Rajeev ve neeti yanıyor. Rajeev, bebeğe her şeyin yolunda olup olmadığını sorar. Bebe ona karına iyi bak der. Sanju, Neti'nin yanına gider ve Neti'ye, nasıl uyuyabiliyorsun, bugün yine evlendik diye söyler. Neti uyuyormuş gibi yapar. Ertesi sabah Rajeev uyanır ve Neti'ye, uyurken sana baktığım için özür dilerim, ama bu benim hakkım diye söyler. Neti gider. Rajeev, deli misin der. Neti dışarı çıkar. Rajeev Neti'ye ne olduğunu sorar. Neti başının ağrıdığını söyler. Sanju, Neti'ye masaj yapmak ister. Neti ona, hiçbir masaj bunu düzeltemez der. Rajeev ona, badem yağı süreyim der ve dışarı çıkar. Bebe gelir ve Neti'ye, Pari'nin oyunu bitecek der. Neti ona, onu bu evden kovmak zor der. Bebe ona, ne yaptığımı anlayacaksın der. Neti ona, ne yaptığını sorar. Bebe ona, Pari'nin yemek yaptığını söyler. Bu sırada Parminder Pari'nin yanına gelir ve ondan tatlı yapmasını ister. Bu sırada Bebe Neti'ye, mutfaktaki gazı açık bıraktığını söyler. Neti şok olur. Bebe ona, Pari bir süre sonra bu evden sonsuza dek gidecek der. Neti koşar ve delirdin mi, bunu nasıl yapabilirsin diye sorar. Neti aşağı koşar. Bu sırada Pari yemek pişirmektedir, sütü alır ve tencereye ekler. Pari kibriti yakmak üzereyken Neti ona doğru koşar ama düşer. Bebe, Neti'yi durdurur ve ona, deli misin der. Neti ondan kendisini bırakmasını ister. Bebe ona, Pari'nin ölmesine izin ver der. Neti ona Pari'nin kendisinin arkadaşı olduğunu, onun ölmesine izin veremeyeceğini söyler. Bebe ona, bu şansı bir daha yakalayamayacağını söyler. Neti, onu öldürmek istemediğini söyler. Neti bebeği iter ve evinin böyle olmasını istemediğini söyler ve mutfağa koşar. Pari kibriti yakmak üzeredir. Neti ona doğru koşar ve ağlar ve Pari'ye sarılır. Pari Neti'ye ne olduğunu sorar. Neti, Pari'nin Sanju'ya sarıldığını hatırlar ve Pari'den uzaklaşır. Pari Neti'ye ne olduğunu sorar. Neti ona bir şeyler pişirmesi gerektiğini söyler. Pari ona, senin için yemek pişirebilirim der. Neti ona, yemek pişiremez miyim, dün yemek yapamadığım için mi diye söyler. Pari ona, hayır, sipariş verebilmene sevindim, çok akıllısın der. Neti Pari'den kendisini rahat bırakmasını ister ve kendisinin yemek yapacağını söyler.
Neeti mutfaktaki bütün pencereleri açar. Bu sırada Bebe, Neeti'nin kendisinin planını mahvettiğini, Pari'nin bu evden ayrılması gerektiğini, Gurinder'in planını mahvedeceğini söyler. Pari, Bebe'nin yanına gelir ve uygun olup olmadığını sorar. Bebe ona, odamda istediğimi yapabilirim, ne istiyorsun, seni gözlerimin önünde istemiyorum. Sen bir yılansın. Şimdi Sanju'nun çocuğuna hamilesin ve 9 ay boyunca buraya yerleştin diye söyler. Pari ona, kendim gitmek istedim, benden nefret ettiğini biliyorum. Ama seni seviyorum çünkü sen benim Neeti'mi seviyorsun, öfken normal. Sen benim büyüğümsün. Neeti'yi seviyor ve ona değer veriyorsun diye söyler. Bebe Pari'ye onun bir şeytan olduğunu, kendileri için çok fazla fedakarlık yaptığını, Neeti'nin onun gibi bir arkadaşa sahip olduğu için şanslı olduğunu söyler ve ondan gitmesini ister. Bu sırada Neeti boruyu tamir etmeye çalışır. Sanju, ne yapıyorsun, diye sorar. Neeti ona çay yapıyorsun der. Sanju şok olur ve sen der. Neeti ona, ben yapamaz mıyım, yemek yapmayı öğrenebilirim der. Sanju şaka yaptığını söyler. Daha sonra Sanju, gaz kokusu alıyorum der. Neeti ondan gitmesini ister. Sanju ona, başına masaj yapmak için Hindistan cevizi yağ getirdim ısıtayım der ve ocağı yakmak üzereyken Neeti onu hareket ettirir. Ocak patlar. Neeti çığlık atar. Neeti ve Sanju mutfakta ateşin ortasında kalır. Herkes oraya gelir. Neeti ve Sanju ateşle çevrilidir. Pari, Neeti'yi kurtarması gerektiğini söyler. Parminder onu durdurur. Yangın söndürücü getirirler. Bebe, birinin onları kurtardığını haykırır. Pari ıslak bir şal giyip onları çıkarır. Daha sonra doktor onları kontrol eder ve yanık ilacı verir. Gurinder, bunun nasıl olduğunu sorar. Bebe, Pari yüzünden olduğunu söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.